Anunnakilerin gizemli el çantası. Sanki bir şekilde antik kültürler binlerce yıl önce birbirlerine bağlıymış gibi her yerde aynı figürler bulunmakta. Birbirlerine kilometre derece uzaklıktaki bu uygarlıklar nasıl oluyor da aynı yolu izliyor? Eski Mısır'da, Meksika'da, Amerika'da her yerde, hatta Göbekli Tepe'deki bu esrarengiz el çantası da ne? Uzun uğraşlar, araştırmalar ve üretilen birçok teorilerin ardından bu ilginç el çantasının sırrı çözüldü. Birazdan duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Hazırsanız videomuz başlasın. Antik Mısır araştırıldığı zaman piramitlerde kablosuz elektrik kullanıldığına dair görüşler ortaya çıkıyor. Bu düşünce çok güçlü kanıtlar ve teorilerle desteklenmekte. Ayrıca o zamanlar Anunnaki dediğimiz farklı türler insanlar arasında yaşıyordu. Anunnakiler Kur'an'da bahsedilen farklı bir soy ırk olabilir miydi? Araf on dokuz ve yirminci ayetlere dikkat çekecek olursak, Ey Adem, sen ve eşin cennette kalın. Dilediğiniz yerden yiyin için. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Araf on dokuz. Mealde şu ana kadarki klasik çevirilerde ağaç olarak tercüme edilen kelime şeceredir ve bu kelime Türkçe'de de kullanılmakta. Örneğin şecereni çıkar derler, yani soy ağacını. Buna göre Kur'an'da ağaç ya da bir meyve değil, farklı bir soydan bahsedilmiş olabilir. Ayetteki şu şecereye yaklaşmayın ifadesindeki tagrebe yani yaklaşmayın kelimesi yine Kur'an'ın başka bir ayetinde karşımıza çıkmakta. İsra suresi otuz ikinci ayetinde zina yaklaşmayın ile benzer kelime kullanılmıştır. Ayetin bu şekilde yorumunu güçlendirecek durumda hemen devamındaki ayette derkenken şeytan kendilerinden gizlenmiş olan avret yerlerini onlara açmak için kendilerine vesvese verdi ve dedi ki Rabbiniz size bu şecereyi ancak melek olmayasınız ya da cennette ebedi kalacaklardan olamayasınız diye yasakladı. Yani özetleyecek olursak Allah Adem'e şu şecereye yaklaşmayın emrindeki yasak hepimizin öğrendiği gibi ağaç değil soy farklı bir ırk olabilir. Tabi en doğrusunu hiç şüphesiz Allah bilir. Her neyse biz asıl konumuza dönelim. Birçok araştırmacı ve arkeologlar bu varlıkların yani Anunnaki denilen bu ırkın teknolojik anlamda insanlardan daha iyi olduğunu savunmuşlardır. Dolayısıyla Antik Mısır'da özellikle Anunnakilerin izini oldukça fazla görüyoruz. Orada eğer ki bir kablosuz elektrik teknolojisi kullanılmışsa bunun izlerini de görmemiz mümkün. Özellikle Büyük Gizza Piramidinde iletken taşlar kullanılmıştır. Yani elektriği iletebilen özel taşlar. Onların teknolojisiyle bizim şu an kullandığımız teknoloji arasında aslında çok benzerlikler bulunmakta. Ancak kullanılan malzemeler farklı. Örneğin onlar taşların gücüne, özelliğine tamamen vakıftı ve dolayısıyla taşları daha çok kullanıyordu. Bizlerse bunun için daha çok bakır gibi iletken metaller kullanıyoruz. Bakır, gümüş, altın, demir gibi elementler, Allah nasıl ki elementlere ayrı ayrı sırlar, özellikler verdiyse bunu kimya ilmiyle anlıyoruz. Taşlara da ayrı ayrı sırlar, özellikler yüklemiştir.
Bizler ise bunu henüz daha yeni yeni keşfediyoruz. Şu an için birçok farklı taşlardan ayrı ayrı hastalıklara ayrı ayrı şifa olunmakta. Kim bilir taşların henüz daha keşfedemediğimiz ne sırlar var. Taşların sırları demişken hacılar gayet iyi bilir. İnsana oldukça maneviyatı yüksek bir hal veren Kabe'de yine birer taşlardan oluşmakta, öyle değil mi?
Antik çağa ait neredeyse her yerde karşımıza çıkan, özellikle de Göbekli Tepe'deki dikili taşların ne işe yaradığını sanırım şimdi daha iyi anlıyoruz. Evet, onlar muhtemelen daha çok doğal taşları teknolojik anlamda kullanıyorlardı. Büyük Giza piramidinde özellikle radyoaktif granit kullanılmış. Radyoaktif granit, dolomit diye taşlardan bahsediliyor. Bu taşların özelliği frekansal bağ. Elektronik dalgaları ve akımları kendi içerisinde hapsedebiliyor. Buradan yola çıkarak Antik Mısır'da kullanılan birçok ışıklı nesnenin aslında kablosuz elektrik ile bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle üzerinde analiz edilirken bazı duvar çizimlerinde veya duvar oymalarında güneş sembol edilmiş olarak görürüz. Ancak bunun aslında kablosuz elektrikle beslenen bir ışık kaynağı olabileceğini de düşünebiliriz. Zaten Denter ampulünü duymayanınız yoktur sanırım. Hathor Tapınağı'nda bulunan bir duvar oymasıdır. Bunu da çok net bir biçimde günümüzdeki ampule benzediğini görüyoruz. İçindeki yılana benzeyen o çizgi ise muhtemelen elektrik akımını temsil ediyor. Buna göre anunnakilerin, yani bu varlıkların elindeki çantaların aslında bir nevi akü görevi yapan taşlar olduğu düşünülmekte. Bu çantaların cinsi dolonik veya granit gibi benzer doğal taşlardan yapılmışsa kozmik enerjileri elektrik enerjisine veya diğer frekansal enerjileri ışık enerjisine dönüştürebilen ve böylece muhtemelen kendi içerisinde hapsedebilen akü görevi yapan bir cihazdır. O ellerindeki kozalak da bu tez doğrultusunda birer ampul simgeliyor olabilir. Örneğin burada kanatlı olarak betimlenmiş kişilerin elinde bu bahsetmiş olduğumuz çantalardan ve kozalaklardan var. Günümüzde Noel ağacını biliyorsunuz. İnsanlar süsleme yaparken lambalar asıyor ve ışıklandırıyor. İşte belki de bu öyle bir şeydi. Resmedilmiş kozalaklar da aslında birer ampul olabilir. Neden hep kozalak olarak çizilmiş? İnsanlar anunnakilerin elindeki bu cisimleri belki de teknolojik olarak oldukça geride olduğundan algılayamayıp kozalağa benzetmiş ve ona göre betimlemiş olabilirler. Buradaki kozalağın pineal bez veya epifiz bezini simgeliyor olabileceği de düşünülmekte. Bazı yerlerde bu doğru olabilir ancak bazı yerlerde ise açık bir şekilde ampule benzemekte. Araştırdığımız ve dikkatlice baktığımız zaman bu ışıkları her yerde görebiliyoruz. Mesela burada bakın, bu varlığın kafasındaki nesneler avizelere benziyor. Kablosuz ışık gibi duruyor.
Burada betimlenen bu Akhenaton ve Nefertiti veya Isis ve Osiris'in kafasındaki bu nesneler yine ampullerden oluşan ışık üreten nesnelere veya sensörlere benzemekte. Bakın buradaki güneş gibi tasvir edilmiş o nesne de aslında kablosuz lamba olabilir. Yine Antik Mısır'da kafasında hep güneş benzeri nesne yine kablosuz birer lamba olabilir. Hep baş üstünde taşınan iki boynuz benzeri bir aygıt üzerine konulmuş yuvarlak bir nesne görüyoruz. Bu da muhtemelen yine kablosuz elektrikle çalışan ampuller olabilir. İşinin ilginç tarafı hep de yılanla birlikte tasvir edilmiş. Burada da gördüğünüz gibi Nikola Tesla'nın oluşturmuş olduğu elektrik osiakiri ile Antik Mısır'daki Ankh arasında inanılmaz benzerlikler var. on bin sene, belki de daha çok önce böylesine üst düzey bir teknolojinin varlığı söz konusu iken ne oldu da orada kesildi? Buna bir tufan mı sebep oldu ya da oradan ayrıldılar mı? Çünkü eğer devam etseydi bugün insanlık çok daha ileri teknolojide olabilirdi. Onlar dünya dışı varlıklar mıydı? Belki de gelecekteki yine biz insanlar zamanla D N A'larla oynanmış insanlar ki birçok yerde kanatlı ve şahin kafalı resmedilmiş, zamanda yolculuk yaparak geçmişe mi gittiler? O zamanın insanları ise gözlemlediklerini resmetmiş de olabilir. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz.
Tabi antik çağda neler yaşandı, neler oldu kesin olarak hiçbir şey bilmiyoruz. Elbette hiç şüphesiz en doğrusunu Allah bilir. Fakat kesin olarak bildiğimiz bir şey var ki o da tarih keşfedemediğimiz nice sayısız sırlarla dolu. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.